Selamlar, bugün sizlerle birlikte Zion Roleplay'deyiz. Yanımda bugün sunucunun sahibi ve kurucuları var. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Merhabalar. Siz de Mertopolitan ailesi olarak videoya hoş geldiniz.
Hoş bulduk abi. Şimdi Berkay, bu Zion Roleplay nedir abi, sesli yazılı? Bana bu konseptlerden falan bahset.
Tabii ki öncelikle Zion Roleplay olarak sizleri aramızda görmekten şeref duyarız. Bunları söyleyerek tanıtımımıza başlayalım.
Aynen.
Zion Roleplay İstanbul'da geçen e, medium global konseptli e, her türlü role açık olan bir sunucudur. E, sunucu pay to win sunucusu değildir. Gelen bağışların hepsi Mehmetçik Vakfı'na bağışlanıyor. Öncelikle bunu söyleyelim. Dekontlu bir şekilde gelen bağışların hepsini Mehmetçik Vakfı'na sunucu yönetimi olarak bağışlıyoruz arkadaşlar.
Tamam.
Siz oyuncuları da inandırmak için dekontlarını size paylaşıyoruz. Yani yanlış anlaşılmasın. E, herhangi bir e, kar amacı elde etmiyoruz. Bu konuda bilginiz olsun. E, dediğim gibi öncelikle Mertopolitan'dan gelen arkadaşlara e, çekiliş yapmak istiyoruz arkadaşlar. Bir aylık V I P üç ve arkamızda bulunan Range Rover ve Ferrari aracını çekilişle vermek istiyoruz arkadaşlar. Öncelikle bunun bilgilerini verelim. Hepinizi aramızda görmekten tekrardan şeref duyarız. Hoş gelirsiniz.
Bu Şehitler Vakfı'na bağışlanma olayı da hoş bir latife.
Evet.
Aklınızda bulunsun, dekontlarıyla bir bir gösterilecek. Çekilişlere katılmayı da unutmayın. Bu çekiliş için Discord'daki odaya mı isim yazacaklar abi? Nasıl oluyor?
E, Discord'da çekiliş kanalı açarız biz. Orada emojiyi tıklayan herkes otomatikman çekilişe katılır zaten.
Evet.
Daha sonra e, gerektiği zamanlarda zaten e, biz hemen yapmayız çekiliş. Şöyle iki üç gün sürer. E, daha sonra çekiliş sonuçları açıklanınca kişilere gerekli ödüllerini veririz. Sunucumuz yeni bir sunucudur. otuz kırk kişi çekiyoruz şu anda. E, sunucumuzda aile, çete alımlarımız açıktır. E, legal alımlarımız da aynı şekilde açıktır. Hepiniz buyurun katılabilirsiniz.
Bunu da söylemiş olalım. Şimdi sistemlere geçelim. Şimdi geldik portakal mesleğine. Görmüş olduğunuz gibi. Şu checkpoint'e giriyoruz baba anladığım kadarıyla. Portakal topla yazıyoruz.
Evet.
Bunu yazınca bize topluyor. Şimdi bu portakalı topladık değil mi? Tekil olarak satabiliyor muyuz Berkay?
Evet. E, bunu öncelikle portakal işleme noktası var. Bu portakal işleme noktasına geldiğimizde bunu e, işleyip portakal suyuna çeviriyoruz.
Aynen.
Portakal suyunu satabiliyoruz.
Peki tek bir tane için yapıyor ama hani matematiklerini geliştirmek için benim takipçilerin.
Evet, yapıyor. Bir portakal, evet, bir portakal, bir portakal suyu arkadaşlar.
Okey abi. Şimdi tek biri için bakalım ne kadar veriyormuş, bunu bir görelim. Geldik portakal işlemeye. Giriyorsunuz abi checkpoint'in içine, portakal isle yazıyorsunuz. Şu anda bunu işliyoruz. Bu portakal suyu oluyor. Geldik şimdi bunu meyve suyuna çevirdik. Bunu satacağız. Meyve suyu sat diyoruz abi. Meyve suyu satılıyor diyor. Animasyonlu bir şekilde. Bir adet işlenmiş meyve suyundan on iki bin beş yüz T L para kazandık. Bunu da bilmiş olun.
Evet.
Şimdi abi geldik malum mesleğe. Burada bir şekerleme yapacağız. Geldik E tuşuna, şöyle bir girelim checkpoint'in içine. Basıyoruz abi. Topluyoruz. Bakalım başarıyla topluyor. En fazla kaç tane toplayabiliyoruz bunu?
E, en fazla limit otuz olması lazım.
otuz abi. En fazla otuz tane topluyorsunuz. on beş tane topladık. Bu on beş için biz şimdi bunun işleme ve satış işlemlerine bakalım. Şöyle F on bire bastığımız zaman bakın burada bütün mesleğin, ihtiyaçların giderleri mevcut. Buradan da neyin nerede olduğunu görebiliyorsunuz. Ben yine de göstereyim dedim. E tuşuna basmalısın diyor. Geldin buraya, E tuşuna basıyorsun ve burada teker teker işlemlerini gerçekleştiriyorsun. Biz şunları işleyip sonrasında gidip satalım. Şimdi geldik buraya. Slash kenevir sat yazarak buradan on beş tanesine veriyormuş bakıyoruz. iki yüz yirmi beş bin kazanıyoruz buradan gördüğünüz gibi. Bu da aklınızda bulunsun. Sunucuda para kasmak uğraşırsan basit, sıkıntı yok.
Evet. Ben şöyle söze gireyim izninizle.
Tamam.
E, kişileri öncelikle e, ne araç almada ne de silah almada ve benzeri şeylerde yormamaya çalışıyoruz arkadaşlarımızı. Gelen arkadaşlarımız bol bol e, parasını kassın, istediği şeyleri alıp role yönelmesi açısından kişileri maddi olarak fazla zorlamamaya çalışıyoruz. Yani kişiler sunucumuzu artık biraz rol odaklı yapmaya çalıştık. İnsanlar sosyal e, rol ortamlarına yönelsin diye. E, sunucumuz sesli bu arada dediğim gibi. Bu şekilde bunlara yönelmesi için e, bu tarzda güzel meslekler yapmaya çalıştık. İşte portakal ağaçları olsun, kenevir noktamız falan olsun. Fazla alışılmış şeyler değil yani bu alanlar.
Evet.
Tamamdır, bu kadar.
Bu konuşma yapılırken size F panellerini de gösterdim bu arada. Şu F bir de şık olmuş. Hani buradan da neyin ne olduğunu anlayın diye göstermiş olalım. Araç modlarını da kapatabiliyorsunuz. F P S'im kötü derseniz. Crosshair panelinde en çok lazım olacak şeylerin tam yerini söylemiş olayım da sonra sıkıntı çekmesinler. Canlarım geldik galeriye. Burada araç görmüyorsunuz. Bunun bir sebebi elbette var. Bu galeriye geldikten sonra burada arabalara tıklıyorsunuz. Burada modeller var. Siz de şu mouse'un olduğu noktada araba olduğu yerde dönecek. Benim E N B'den dolayı olduğunu zaten biliyorsunuz. Elimden geldiğince söylüyorum. Buradan arabanın rengini de seçebiliyorsun. Bu şekilde arabalarınızı alabilirsiniz. Ha dedin ki kardeşim ben araba almayacağım. Şaşırt beni, al sana gemi. Buradan da olan gemiyi alabilirsin. Güzel bir sistem olmuş. Bütün galeriler zengin, fakir, orta bu şekilde. Buradan gemidir, motordur, ne istersen alabilirsin. Gençler buraya geldiniz. Slash sahibinden yazdınız, tamam mı? Burada gönderdiğiniz mesajlar Discord üzerindeki sahibinden kanalında görünecektir diyor. Burada diyor küfür ederseniz diyor jail'inizi yersiniz, banınızı da yersiniz yani. Buna dikkat edin. Bunlar o şeyler değil. Bunu kabul ediyorsun abi. Ona göre sattığın ürünü, detaylı bilgisi, fiyat yapmak istiyorsan ki yapman lazım. Hızlı resimi atıyorsun buraya. Gayet gerçekçi bir şekilde Discord'dan teklif ve takibini yapabiliyorsun. Bence hoş bir şey. Ben de seviyorum bu sistemi. Hadi şimdi diğer olayımıza geçelim. Şimdi sunucu Türkiye'de geçiyor biliyorsunuz. O yüzden Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk ve Türk bayrağımız burada. İstanbul Emniyet Müdürlüğü'ne geldik. Şöyle bir dıştan göstermiş olalım. Şimdi geldiğinizde ilk başta sağda sizin rahat etmeniz için biz hep hazır olduyuz yazan bir afiş göreceksiniz İstanbul Emniyet'te. Ve şurada da İstanbul Emniyet Müdürlüğü yazıyor. Bol bol afiş var beyler buralarda. Bilginiz olsun. İçeriği şöyle bir gezelim sizinle. Baya güzel olmuş, farklılık olmuş. P D rolü yapacak kişiler için amir ofisinin burası olduğunu gösteren Türkçe bir tekstür bile var. Sadece burada değil, her yerde var. Hani bilmeyen adam bile burada kaybolmayacak. Şöyle nezarethaneye doğru inelim. Gördüğünüz gibi burada bir E B A canavarı ve e, yataklar var. Bunun da bilgisini verelim. Bakın burada da sorgu odası var. FiveM'de de var böyle bir şey biliyorsunuz. Güzel olmuş, ayrıntılı olmuş. Rollere renk katar. Gelelim hastaneye şimdi. Gösterdik size L S P D'yi ama Emniyet Müdürlüğü'nü pardon. Buradan hastane girişini görebiliyorsunuz. Acıbadem Üniversitesi Hastanesi de diyebilirim hatta. Oradan tanıdık gelir. Tekrar Ulu Önder Mustafa Kemal ve Türk bayrağımız mevcut. İçeri bir girelim bakalım. Öncelikle ameliyathane ve yönetim üst katta diyor. Ayrıyetten ameliyathaneye giden asansör. Size tabelalardan her türlü yol veriliyor. Hani burada kaybolma imkanınız yok. Şöyle girdik. Burası acil odası. Hastane rolünü yapacağınız zaman burada yaparsınız. Burada da yapabilirsiniz. Burası ufak bir yoğun bakım ünitesine benziyor. Genel olarak hastane içerisinde yok bu oda dolu şuraya geçelim falan tür şeylerle uğraşmayacaksınız. Şöyle üst katlarda da ameliyathaneler var. İçeriye bir giriş yapalım. Burada ameliyat rolleri sergilenir. Burada da giyinme odası var. Burada datinizi alabilirsiniz. Bu tür şeyler yaşanabilir. Şaşırmayın olursa. Gayet güzel bir şekilde dizayn edilmiş. Burası da aklınızda bulunsun. Gelelim şimdi bankaya. Şu bankaya şöyle geldik. Burada bir çizim var. Burada sağ tıklıyoruz. İş Bankası bankamatiğine. Şu yaşı sorgulamayın. Ee, I B A N no'muz, cüzdanımdaki para, banka param her şey gözüküyor. Mesela para çekmek istiyorum bankamdan. Buraya geldim. beş yüz dolar çekeceğim. Şurada okeyliyorum abi. Banka hesabınızdan başarıyla para çekildi diyor. Para yatır diyeceğimiz zaman buraya da yatıracağımız miktarı yazıyoruz. Okey diyoruz. Şu anda başarıyla bankaya yatırdım. Cüzdana geldiğimizde tekrar bizi bu panele atıyor. Bu da güzel olmuş, gayet güzel. Bunu da kullanabilirsiniz. Şimdi şöyle bir arkamı döneceğim. Dönmeden de şu McDonald's'ı göstermiş olayım. Döndüm arkamı, bambaşka bir yerle karşılaşıyoruz. Burada ağaçların arasında bir restoran. Türkiye'de böyle restoranlar, kafeteryalar çok var. Güzel bir benzetme olmuş. Gelelim şöyle Shell benzin akaryakıt istasyonuna. Burada aracını park da edebilirsin. Tabii park edebilirsinden kastım slash park değil. Normal rollerde park edeceğin zaman polisler gelip sana aracınızı çekin dalga dümenini yapmayacak. Buraya koyacaksın I G S'ni. Burada şu checkpoint'e aracını getirip tahmin ettirebiliyorsun. Buraya gelip de Idle Gas'den bütün işlemlerini çatır patır yapabiliyorsun. Ayrıca Idle Gas'in arka tarafında da şöyle bir köprü yapmışlar abi, buraya seri bir geçiş sağlanması için. Burada da sosyal rol alanları mevcut. Konuşamıyorum bugün. Aklınızda bulunsun. Map konusunda zengin bir sunucu. Bakın Idle Gas'in biraz gerisinde Idlewood'a doğru yukarıda bir tabela var abi. Burada Zion Roleplay. Bu maceraya hazır mısın? Ve kendi reklamları da mevcut. Buraya I C olarak kendi reklamlarınızı yerleştirebiliyorsunuz. Bilginiz dahilinde olsun. Bu da rollerinize şen katar. Bunu da bildireyim. Şu binayı arkana aldın. Buraya doğru geldin. Hop, ne var burada? Zion Motel. Bildiğin FiveM Motel'ine birebir hani yapmaya çalışmış adamlar ki bence de olmuş. Şöyle bir giriyoruz içeri baba. Burada kiralıklar ve kiralık olmayanlar var. Şurada bir elevator gördüm. Otel odasına giriş yapalım. Kilitli.
Amdim Power'ı kullandık. Girdik içeri. Motel odası bayağı da geniş. Şöyle içeriği ben size bir göstereyim. Custom Interior sistemini kullanabilirsiniz burada boş odalar için. Yani kısacası bu şekilde odalarınızı kullanabilirsiniz. Bunun da bilgisini vermiş olalım. Motelde gayet güzel. Şöyle geldik demiştim ya size hani interior'a mal-, malzeme, mobilya koyabilirsiniz diye. Buradan ürün satın alabiliyorsunuz abi. Burada bir, e, çikolatamız var. Buradan istediğiniz ürünü satın alabiliyorsunuz. Siparişini veriyorsun. Sonrasında kapatıp slash, slash editör yazıp enterlayacaksın. Ama bunu kendi interior'ında yapacaksın. Yoksa yapamazsın. Verona Beach tarafından ilerlediğiniz zaman burada bir alan göreceksiniz. Burası nedir? Burası sevkiyat ve şekerlemenin döndüğü nokta. Bu alana adminlerin de yardımıyla veya oyuncuların gemiyle geliyorlar. Sonrasında buradan gerekli ticaretleri döndürüyorlar.
Ayın dokuzunda R P artı alımlarımız, ayın onunda yetkili alımlarımız, ayın on birinde de silah sevkiyatı olacak.
Şimdi G T A San Andreas dedim mi adamın aklına Grove Street gelir moruk. Şöyle bir ilerleyelim. Telleri görüyorsunuz. İçeri girdin. Sol tarafta korku rolü yap diyor sana. İçeride güzel bir şekilde renklendirilmiş. Klasikten farklı bir şekilde hayatı size burada çete rolünde yaşatacaklar. Tabi Grove olma hakkını kazanırsanız onu da söyleyelim. Şimdi bakın bu kısım gördüğünüz gibi I C hapishane. Yani bu O C değil. Onun bilgisini geçelim. Jail yediğiniz zaman buraya düşmüyorsunuz. Şöyle geldiniz buraya. Bol bol I C'de hapishane hayatı yaşamak <laughs> farklıdır. Her oyuncuya nasip olmaz. Burada bu hayatı yaşayabilirsiniz. Fakat, e, bunun başına özellikle bir yetkili koyulmayacak değil mi anladığım kadarıyla? Buraya siz I C hapishanenin başına alım yapıyorsunuz.
Yok. Evet, buraya e, oyuncularımızın kadrosundan belirlenmiş ekipler koyulacaktır buraya. İşte hapishane müdürü, gardiyanlar, anlaşmalı roller de olabilir buralarda. Oyuncularımızın isteğine ya da e, oyuncularımızın dediğim gibi isteğine göre buralarda anlaşmalı roller dönebilir.
Aynen. Onun da bilgisini verelim. Gençler bakın F on bire bastık. Harita burada. Şu solda. Bu sunucuda hangi meslekler var ya da F iki rapor en çok hangi meslek veriyor falan, bunları kabul etmiyoruz, tamam mı? Buraya geliyorsun. Her şey belirli zaten. Sana deniz fenerinin bile yerini gösteriyor yani meslek olmasa bile. Sen de bir zahmet buradan yapmak istediğin mesleği işaretle git. Her şey var. Portakal, üzüm, paket taşıma mesleği, elektronik mağazasının yeri, her şey mevcut. Zaten her şeyde özgün bir işaret var sunucuda. Onun da bilgisini verelim.
Dediğim gibi gerek yetkili kadromuz, gerek sunucu yönetim kadromuz, gerek e, I C ekiplerin kadrosu kesinlikle özenle seçilmiştir. Sunucuda sosyal rol odaklı bir e, şekilde gitmekteyiz. Oyuncularımızı para konusunda yormamaya çalışıyoruz. Dediğimiz gibi sunucunun başında dediğimiz gibi gelen donetler Mehmetçik Vakfı'na gidecektir arkadaşlar. Bilginiz olsun. E, videoyu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Biraz Mert Bey'in yerine kapanış yapayım ben. Hep o yapıyor.
<laughs> Eyvallah.
E, hepinizi sunucuya bekliyoruz arkadaşlar. İyi günler.